Kardeşlerim, mümin kardeşlerim, haberlerde dinledikleri facia haberleriyle bunalan, evlerine kapandığı için stres üstüne stres yaşayan, ne oluyor sorusuna, neden bunlar sorusuna cevap bulamayan bütün mümin kardeşlerim, kesinlikle Allah ve peygamberi bize yanlış bilgi vermediler. Yüzde yüz dedikleri şey doğru çıktı. Ne buyurmuştu? Kalelere sığınmış olsanız bile yazdığı zaman Allah, ölüm gelip bulacak sizi demişti. Bugün Batı medeniyeti, kendisi dünyevileşmek, dünyaya tapınmak, dünyayı ebedi zannetmek konusunda batıp gittiği için Batı, bizi de o hastalığa düçar etti ve biz de yanlış düşündük. Sanki ebedi imişiz gibi anlamak istedik. Asla ebedi olmayacağımız konusunu unuttuk. Kardeşlerim, bugün bütün dünya bir acı içerisindedir. Ama bütün dünyayı konuşmayacağım. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen, ahirete iman eden, nefeslerinin sayılı olduğunu kabul eden, her sözün Allah'a ait olduğunu, son sözü Allah'ın söyleyeceğini, Allah dilerse belki bir ton gelecek bir fili, bir miligram bile gelmeyecek bir mikropla, mercimek taşından küçük bir şeyle yere seren Allah olduğuna iman edenlere söylüyorum. Tevbe edeyim de asıl raylara, asıl kimliğime döneyim diye merakı olanlara söylüyorum. La ilahe illallah bize ne yapması gerekirdi? Kur'an niye okunuyor? Niye moral çöküyor bizde? Hasta olmadığımız halde, bela bizi bulmadığı halde, hastanelerde inleyen hastalar gibi biz niye moralsiz kaldık diye düşünen kardeşlerime bir çare olarak söylüyorum. Neden sorusunun cevabını özellikle vermeye çalışıyorum. Ve Rabbimden niyaz ediyorum ki, bulutlanan, önünü zor gören gözlerimize basiret ihsan etsin. Kilitlenen kalplerimizin kilidini açsın ve mümin kimseler olarak mümince yaşayıp, mümince, kardeşçe yaşama zevkimizi yeniden bize iade etsin diye dua ediyorum. Kardeşlerim, şu dünya herkesin geldiği gibi gideceği bir dünyadır. Bu dünyada güneş var sözü yüzde yüz doğrudur. Ama bir gün olmayacak bu söz. Dolayısıyla ebedi bir söz değildir güneş var sözü. Toz toprak olacak o güneş bir gün. O sözden, yani güneş var yukarıda sözünden çok daha gerçekçi bir söz şudur. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْاِكْرَامِ.
Her şey gidecek. Herkes gidici. Kala kala sadece Allah kalacak. Bunu bilmeyen ölüm kendisine gelmeden ölü gibi batar gider zaten. Bu dünyanın en büyük gerçeği budur. Allah'tan başkası kalmayacak. Saraylar da gidecek, gecekondular da gidecek. Fakir de, zengin de, hasta da, doktor da, kadın da, erkek de, herkes gidecek. Ama nereye gidecek? Müminle kafir arasındaki farktır bu.